Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle kahvaltılık siyah zeytin hazırlayacağız. Kıvamı tam tutan, lezzeti tam yerinde, tuzu tam yerinde harika bir zeytin olacak. Hazırlaması kolay, pratik. Sadece bekleme aşaması biraz uzun olan harika bir yöntemle hazırlayacağız zeytinlerimizi. Kaç tane yediğinizi bilemeyeceksiniz kahvaltıda. Tuzu sizi kesinlikle rahatsız etmeyecek derecede harika kıvamda olacak. Şimdi hemen bu lezzetli zeytinimizin yapımına geçelim. Burada üç buçuk kilogram siyah zeytinimiz var. Ben zeytinlerimi daha önceden yıkadım ve güzelce suyunu süzüp kuruttum. beş litrelik bir pet kullanacağız zeytinlerimizi hazırlamak için. beş litrelik pede üç buçuk kilogram zeytin tam geliyor. Ben önceden yıkayıp suyunu güzelce kuruttuğum zeytinlerimi beş litrelik pedime dolduruyorum. Daha küçük petlerde de hazırlayabilirsiniz ama tam ölçüyü tutturmak için üç buçuk kilogram zeytini beş litrelik pette hazırlamanızı öneriyorum. Zeytinimi pedimize doldurdum. Şimdi diğer malzemelerimizi ilave edeceğiz. Şöyle bir çay bardağı kaya tuzumuz var. Turşularda kullandığımız iri kaya tuzundan. Üzerine yine aynı çay bardağı ölçüsüyle sıvı yağ ilave ediyoruz. Bir çay bardağı. Ve iki yemek kaşığı toz şeker ilave ediyoruz. Kullandığımız bütün malzemeler bu kadar. Şöyle bir çalkalıyoruz pedimizi ve daha sonra kapağını sıkı bir şekilde kapatalım. Hava almayacak şekilde sıkı bir şekilde kapatalım. Ve şöyle yan çevirerek pedimizi ileri geri hareket ettirerek şeker, tuz ve sıvı yağın zeytinlerin her yerine ulaşmasını sağlayalım. Bu şekilde zeytinlerimizi bekleteceğiz yan şekilde ve her gün bir iki defa bu şekilde ileri geri hareket ettirerek zeytinlerimizin karışmasını sağlayalım. Benim yaklaşık bir aydır zeytinlerim pedimin içinde ileri geri hareketlerle güzelce suyunu bırakmasını sağladım. Şimdi kapağını açıyorum. İçi bu şekilde zeytinlerim gördüğünüz gibi yarıya kadar inmiş. Şimdi fazla suyunu süzdüm zeytinlerimin. Bir lezzet kontrolü yapıyorum. Tadına bakıyorum. Hala acılığı var. Bekletmem gerekiyor hala. Tekrar kapağını kapatıyorum ve aynı şekilde bekletmeye devam ediyorum. Yine yan çevireceğim pedimi ve her gün ileri geri hareketlerle iki üç dakika bu şekilde çalkalayacağım zeytinlerimi. Ara ara kontrol ederek zeytinlerimizin tamamen acılığı gidene kadar bu işlemi devam ettireceğiz. Benim zeytinlerim yaklaşık üç ay oldu. Kavanozumda hala. Gördüğünüz gibi bir miktar daha su bırakmışlar. Ben tekrar lezzetine baktım. Zeytinlerimin artık acılığı kalmamış. Acılığı tamamen gitmiş. Yenmeye hazır olmuşlar. Benim zeytinlerim üç ay gibi bir sürede tatlandı. Acılığı tamamen gitti. Zeytinin cinsine göre, iriliğine, ufaklığına göre bu süre kısalıp azalabilir. O nedenle sürekli ara ara karıştırdığımızda birer tane tadına bakmakta fayda var. Sizin mesela hazırladığınız zeytin daha kısa sürede tatlanabilir veya biraz daha uzun sürede tatlanabilir. üç ayın sonunda hala acılık varsa bir süre daha pette bekleyip sallama işlemine devam edebilirsiniz.
Şimdi ayrı bir kaba boşalttım zeytinlerimi. Şimdi güzelce yıkayacağız zeytinlerimizi. Tamamen duru suyu çıkana kadar zeytinlerimizi sıcak su ile yıkayalım. Üzerinde böyle beklerken oluşan beyazlıklar olabilir. Bunlar önemli değil. Siz sıcak suyla yıkayınca bu beyazlıklar da çıkacaktır. Şöyle tamamen suyu duru şekle gelene kadar zeytinlerimizi bol su ile yıkayalım. Ben zeytinlerimi güzelce yıkadım. Gördüğünüz gibi artık suyu tamamen duruldu. Tamamen temiz. Kendi acı suyundan arınmış hale geldiler. Şimdi ayrı bir süzgece alalım zeytinlerimizi. Burada da fazla suyundan arındıralım. Fazla suyunu da süzdüğümüz zeytinlerimizi geniş bir tepsiye boşaltalım. Ve bulunduğunuz ortamın sıcaklığına göre bir iki gün sürebilir. Dış bir ortamda bekletelim ve zeytinlerimizin tamamen kurumasını sağlayalım. Yani yıkadığımız o ıslaklığın gitmesini sağlayalım. Benim bir günde kurudu zeytinlerim. Gördüğünüz gibi artık tamamen kavanozlanmaya hazır. Ben şöyle küçük cam kavanozlara yerleştireceğim zeytinlerimi. Dilediğiniz şekilde kavanoza yerleştirebilirsiniz. Plastik pette de olabilir ama cam kavanoz kullanırsanız çok daha iyi olur. Zeytinlerimizi güzelce kavanozlayalım. Ben zeytinlerimi kavanozlara yerleştirdim. Şimdi üzerlerine şöyle iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdirelim. Dilerseniz kavanozu tamamen yağ ile de doldurabilirsiniz. Fakat ben o şekilde hazırlamıyorum. Bu şekilde iki üç yemek kaşığı yağ ile kavanozumu çalkalayarak yağın zeytinlerin her yerine ulaşmasını sağlıyorum. Daha sonra yerken üzerine kendim dilediğim kadar zeytinyağı ilave ederek tüketiyorum. Ama dilerseniz tabii tamamen kavanozu sıvı yağla da doldurabilirsiniz. Kapaklarını sıkı bir şekilde kapattık zeytinlerimin. Şöyle bir kasede kahvaltılık ayırdım. Onun üzerine de şöyle güzel bir zeytinyağı gezdiriyorum. Gerçekten lezzetli, kıvamı tam yerinde güzel bir zeytin oldu. Biraz pul biber ve kekikle zeytinlerimi tatlandırıyorum. Kahvaltılık siyah zeytinimiz yenmeye hazır. Gerçekten çok lezzetli, kıvamı tam yerinde bir zeytin oldu. Çalkalama aşaması çok önemli bu zeytin hazırlanmasında. Bekletme süresinde sürekli kavanozu ileri geri hareket ettirerek çalkalamalıyız. Eğer uzun süre çalkalamadan bırakırsak zeytinlerin üst kısmı kuruyup alt kısmı yumuşak kalabilir. O nedenle çalkalama işlemine çok dikkat edelim. Kahvaltılık siyah zeytinimiz hazır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.